Mesela şu fırça dört bin dört yüz yen, şu ip beş yüz elli yene satılıyor. Bunlar da yine bir temizlik yapabilmek için sivri süpürgeler. Have a nice day. Lawson marketler burada da var. Lawson, Family Mart, seven Eleven. Bunlar to-, e, Japonya'nın tümüne yayılmış. Bazı bölgesel, e, yerler de var. Onlar illere göre değişiyor. Ama Don Quijote en ucuzu. Don Quixote'da yemek var, hediyelik eşya var, çikolata var, ilaç var, çanta var, giysi var, ayakkabı var. Aklınıza ne gelirse var. Buradan böyle bir nehir akıyor. Aşağıya doğru. O balığa bak, zıplaya zıplaya gidiyor. <laughs> Suyun debisi çok küçük ama içinde balıklar fıngır fıngır oynuyor. Zıplaya zıplaya gidiyor ya. Şimdi dediğim gibi Japonya düz bir ülke değil. Her tarafı dağlarla çevrili şehirlerin. Şehirleri tam ovaların içerisinde, dağların arasına kurmuşlar. Yerleşim alanları bu şekilde. Burası şehrin tam merkezi. Buradaki tapınaklara gideceğiz. Bambu ormanlarına gideceğiz. Çok keyifli, güzel yerler bizi bekliyor. Burayı planlarımda iki ya da üç gün koydum. Bakalım nereye gidersek, nerede ne yaşarsak planlı programlı yaşamıyoruz. Her şey yolunda gidiyor şimdilik. Hadi bakalım Kyoto. Şehir merkezinin içerisinde ilk kez Budist tapınağına bu kadar yakın yaklaşacağız. Burada farklı yerlerde de dua etme yerleri var. Buraya kadar gelip buradan sonra ayakkabıları çıkartıp da girebiliyorsunuz. Tatami halıların üzerine basılmıyor. Görevli içeri girebilirsin dedi. Burada bir Buda heykeli var.
Çok farklı bir ambiyans var burada. Tütsü kokuyor içerisi. Burada yine daha önceden yaşamış olan Budist rahiplerin heykellerini yapmışlar. Mumlar var burada. Buraya oturup da dua eden insanlar var. Book Off mağazasına girdim. Burada bazı ürünler ikinci el, bazı ürünler de sıfır olarak satılıyor. Mesela bu yetmiş iki bin yedi yüz yen yüzde on taksa beraber, e, altmış sekiz bin yene geliyor. Bu sıfır ürün. Ama altta mesela bu Nintendo'lar var. üç S D C Switch'ler var. yirmi dokuz bin yene, yani şeyde düşerse iki bin dokuz yüz yirmi yedi bin yen. O da yaklaşık on dört bin liraya bir Nintendo Switch alabilirsiniz. Burada PlayStation dört kolları var. yedi bin iki yüz yen yazmışlar. Burada da yine ikinci el ama temiz, az kullanılmış altmış bin yen. Taksa düşerseniz elli dört bin yene alabilirsiniz bu oyun konsollarını. Burası genellikle kitap, D V D, anime karakterlerinin satıldığı yerler. İkinci elleri de var, sıfırları da var. Buraya gelip bir şey de satabiliyorsunuz. Buradan gelip bir şeyler de alabiliyorsunuz. Japonlar bu konularda ciddi anlamda alışveriş merakı olan, mesela PlayStation ikinin bir memory kartı, sekiz megabaytlık bir memory kart. Burada da mesela sekiz yüz doksan bir yene kollu Atari salonu oyunlarından kolunu alabiliyorsunuz. Burada da yine bir Switch şarj aleti var. Direksiyon seti var. Xbox'ın iki bin sekiz yüz yene bir kulaklığı var. Bu alınabilir iki bin sekiz yüz yene. dokuz yüz yene, yani bin sekiz yüz T L'ye şöyle bir PlayStation iki alınabilir. Burada yine çok eski retro oyunların oynandığı kaset takılan Atari'ler. Yani bunlar benim ilgimi çekiyor. <laughs> Bizim yaşlarımızdaki birçok insanın da ilgisini çektiğine inanıyorum. Bu mağaza bizi ilgilendiren kısmı orasıydı. Şimdi Kyoto'nun sokaklarında kaybolmaya devam edelim. Bunlar var ya, inanılmaz güzel yerlerde yaşamışlar. Hala yaşamaya devam ediyorlar. Böyle heykelleri var. Tapınakları yine birkaç tane noktadan oluşuyor. Şimdi burada heykeller var. Koruma amaçlı bunları tel örgüye almışlar. Burada bir samuray tarzı kıyafetler olan birisi. Bu da aynı. Burada da yine bir Budist rahip. Dört tarafında ayrı ayrı girişinde bu heykeller mevcut. Buradan tapınağa ana giriş kapısı burası maalesef kapalı. İçeride çanlar çalıyor muhtemelen. İçeride Budist rahipler mevcut. Burası da bir anaokulu aynı zamanda. Ağaçlar her yerde. Burası küçük şehrin tam merkezinde bir tapınak. Minik Buda heykelleri de <laughs> çok şirin gözüküyor ama yani bizim dinimize göre böyle şeyler puta giriyor. Şimdi bu Budist tapınaklarında şöyle bir enstantane var arkadaşlar. Bu şeyde su kapları var. Su kaplarının yanında da sular koymuşlar. İnançlarına saygı duyuyoruz tabi. Bizim mezarlıklarda da mezar taşının hemen yanında e, hayvanlar su içebilsin diye ufak oyuklar olduğu da bir gerçek. Belki de onların koyulma amacı da bunu, bunu gerektiriyordur. Burada bir tarih yatıyor. Ahşap kapının eskiliğine bakar mısınız? Tam bir retro olmuş. Şu an bir tarihe dokunuyorum. Buraları metal. Çok farklı bir tarihi eser.
Burada yine bambu, bambudan yapılmış çöp stikler, buzdolabı yapıştırma süsleri, mini kürdanlar, eşinize dostunuza hediyelik eşyalar götürebileceğiniz yerler. Mesela çaydanlığın altına bunu açıyorsunuz, yanmasın diye koyduğunuz yer. Böyle bambudan su sebilleri yapacaksınız evinizde. Olukları kullanmak için bunları da tercih edebilirsiniz. Bu da tapınaklardaki su bakraçı. Bununla abdest alıyorlar. Bunun fiyatı da bin iki yüz on yenmiş. Ana giriş kapısından geçerken şu tarihe dokunmak istiyorum. Dik merdivenlerden sonra yine bir dik merdivenler bizi karşılıyor. Kimono kiralayıp da buralara gelen birçok turist mevcut buralarda. Merdivenler o kadar dik ki bir de yüksek. Açılı gidiyor. altmış altmış beş derece açıyla dine dine çıkıyoruz artık.
Burayı uzaktan gördüm. Çok efsane bir yer ama maalesef buraya giriş yokmuş. İçeride çok özel ziyaretçiler ve Budist rahipler var. Bir kule gibi bir yer burası. Burayı da gezip üst katına çıkmayı çok isterdim. Tam tepesinde de bir leylek heykeli yapmışlar. Burada da yine kimono giymiş insanlar fotoğraf çekiliyor. Kılıç da vermişler. <laughs> Bu çocukların ellerine fotoğraf çekiliyorlar. Yapma oğlum oğlum yapma. Sokacağım bir tarafına. Kuş seslerinin arasında ağaçların size dallarıyla bir yol oluşturduğu mükemmel bir alandan geçiyoruz. Bu yolun nereye gittiğini inanın bilmiyorum. <laughs> İnsanlar gidiyor diye ben de gidiyorum. Bazı şeyleri spontane yapmak daha güzel. Ben o kadar ders çalıştım. Nerelere gidecek, harita, işaretler, Google Maps, özellikleri, nerelerde ne yenir, ne içilir. İnanın bazen aramadan tesadüfen insanların gittiği böyle kalabalıkların olduğu yere dalıyorum. Peşi sıra gitmek istediğim yerlerle karşılaşıyorum. Muhteşem bir duygu. Dünya kazan, ben kepçe. Şu ana kadar on altıncı ülkem oldu. Daha gezilecek iki yüz küsür tane daha ülke var. Ömür yeter mi? Maddiyat yeter mi? Zaman yeter mi? Sağlık yeter mi bilmiyoruz. Ama elimden geldiğince gezmeye devam edeceğim. Bu çarkları çevirerek bir ritüel gerçekleşiyor. Biz de bu ritüele ayak uyduralım. Hepsi farklı farklı. Buradan gelen ziyaretçiler bunları bu şekilde döndürüyorlar.
Kodaiji Tapınağı da çok geniş bir alana yayılmış durumda. Böyle minik patikalardan oda oda olan evlerin içerisine doğru ilerliyoruz. Buraya giriş ücreti grupla gelirseniz beş yüz yen, yetişkin olarak dokuz yüz yen karşılığında buraya geliyorsunuz. Burada da yine çok büyük bir Buda heykeli mevcut.